Günaydın kıymetli insanlar. Bugün günlerden 6 Ağustos 2023 Pazar, 10 ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava durumuna baktığımızda, Şırnak 33,04, Şanlıurfa 35,93, İzmir 31,98, İstanbul 28,87, Çorum 30,78, Çankırı 30,47, Çanakkale 27,32, Zonguldak 24,47, Yozgat 31,27, Yalova 31,52, Van 25,64, Uşak 31,77, Tunceli 34,81, Trabzon 24,05, Tokat 20,09, Tekirdağ 31,64, Sivas 25,35, Sinop 22,24, Siirt 36,08, Samsun 30,35, Sakarya 28,23, Rize 25,08, Osmaniye 29,18, Ordu 20,28, Niğde 29,4, Nevşehir 29,56, Muş 28,02, Muğla 29,52, Mersin 30,77, Mardin 29,59, Manisa 26,71, Malatya 31,03, Kırşehir 32,19, Kırıkkale 30,33, Kırklareli 30,74, Kütahya 32,44, Konya 26,71, Kocaeli 30,13, Kilis 36,13, Kayseri 30,01, Kastamonu 33,09, Kars 23,25, Karaman 30,76, Karabük 36,59, Kahramanmaraş 30,88, İ yumuşak G D I R 29,55, Isparta 27,72, Hatay 24,41, Hakkari 24,88, Gümüşhane 26,76, Giresun 22,05, Gaziantep 34,96, Eskişehir 28,95, Erzurum 23,82, Erzincan 27,61, Elazığ 30,83, Edirne 31,86, Düzce 36,32, Diyarbakır 35,99, Denizli 34,4, Bursa 26,02, Burdur 29,39, Bolu 33,85, Bitlis 27,55, Bingöl 31,29, Bilecik 28,38, Bayburt 30,56, Batman 38,89, Bartın 24,01, Balıkesir 30,98, Ağrı 26,63, Aydın 26,93, Artvin 35,03, Ardahan 23,69, Antalya 30,61, Ankara 31,31, Amasya 28,82, Aksaray 33,84, Afyonkarahisar 28,59, Adıyaman 34,99, Adana 33,01. Ülkemizdeki tüm illere ait önümüzdeki günlerdeki hava durumu. Düzce pazartesi açık 28,38. Salı açık 26,72. Çarşamba hafif yağmur 20,66. Osmaniye pazartesi az bulutlu 28,01. Salı parçalı bulutlu 27,6. Çarşamba kapalı 27,51. Kilis pazartesi açık 26,9. Salı açık 27,8. Çarşamba açık 27,6. Karabük pazartesi açık 28,11. Salı açık 26,86. Çarşamba hafif yağmur 21,38. Yalova pazartesi açık 26,95. Salı açık 25,91. Çarşamba hafif yağmur 22,28. İ yumuşak G D I R pazartesi parçalı az bulutlu 30,84. Salı açık 31,07. Çarşamba açık 31,31. Ardahan pazartesi açık 23,39. Salı açık 21,56. Çarşamba açık 23,32. Bartın pazartesi açık 25,05. Salı açık 23,26. Çarşamba hafif yağmur 17,28. Şırnak pazartesi açık 31,54.
Salı açık 33,1. Çarşamba açık 34,17. Batman pazartesi açık 34,42. Salı açık 35,22. Çarşamba açık 37,57. Kırıkkale pazartesi açık 26,57. Salı açık 22,25. Çarşamba açık 20,13. Karaman pazartesi açık 26,3. Salı açık 27,38. Çarşamba açık 22,26. Bayburt pazartesi açık 26,0. Salı açık 24,42. Çarşamba açık 25,73. Aksaray pazartesi açık 28,67. Salı açık 29,23. Çarşamba açık 26,16. Zonguldak pazartesi açık 25,34. Salı açık 23,59. Çarşamba hafif yağmur 17,5. Yozgat pazartesi açık 28,36. Salı açık 24,06. Çarşamba parçalı az bulutlu 20,57. Van pazartesi açık 25,44. Salı açık 25,88. Çarşamba açık 26,98. Uşak pazartesi açık 23,47. Salı açık 25,12. Çarşamba açık 22,2. Şanlıurfa pazartesi açık 31,1. Salı açık 35,67. Çarşamba açık 32,97. Tunceli pazartesi açık 32,64. Salı açık 32,09. Çarşamba açık 34,45. Trabzon pazartesi açık 26,62. Salı açık 24,63. Çarşamba hafif yağmur 23,38. Tokat pazartesi açık 22,79. Salı açık 19,55. Çarşamba kapalı 15,56. Tekirdağ pazartesi açık 25,79. Salı açık 24,66. Çarşamba açık 22,74. Sivas pazartesi açık 28,33. Salı açık 25,09. Çarşamba açık 22,32. Sinop pazartesi açık 27,8.
Salı açık 25,46. Çarşamba hafif yağmur 19,45. Siirt pazartesi açık 33,54. Salı açık 33,88. Çarşamba açık 36,25. Samsun pazartesi açık 29,82. Salı açık 25,83. Çarşamba hafif yağmur 24,68. Sakarya pazartesi açık 28,53. Salı açık 24,57. Çarşamba hafif yağmur 21,09. Rize pazartesi açık 22,73. Salı açık 20,03. Çarşamba parçalı az bulutlu 19,21. Ordu pazartesi açık 24,13. Salı az bulutlu 21,06. Çarşamba hafif yağmur 17,35. Niğde pazartesi açık 26,37. Salı açık 27,62. Çarşamba açık 21,96. Nevşehir pazartesi açık 28,22. Salı açık 24,82. Çarşamba açık 22,51. Muş pazartesi açık 27,75. Salı açık 27,26. Çarşamba açık 28,74. Muğla pazartesi açık 23,75. Salı açık 25,94. Çarşamba açık 24,64. Mardin pazartesi açık 31,64. Salı açık 34,77. Çarşamba açık 34,43. Kahramanmaraş pazartesi açık 28,08. Salı açık 28,79. Çarşamba açık 29,67. Manisa pazartesi açık 24,19. Salı açık 25,24. Çarşamba açık 21,66. Malatya pazartesi açık 31,24. Salı açık 29,95. Çarşamba açık 31,73. Kütahya pazartesi açık 22,51. Salı açık 24,18. Çarşamba kapalı 19,1. Konya pazartesi açık 25,59. Salı açık 25,9. Çarşamba açık 20,85. Kocaeli pazartesi açık 27,88. Salı az bulutlu 24,85.
Çarşamba hafif yağmur 19,93. Kırşehir pazartesi açık 28,94. Salı açık 25,33. Çarşamba açık 22,48. Kırklareli pazartesi az bulutlu 25,53. Salı parçalı bulutlu 21,02. Çarşamba açık 19,89. Kayseri pazartesi açık 28,94. Salı açık 28,25. Çarşamba açık 27,31. Kastamonu pazartesi açık 25,09. Salı açık 22,04. Çarşamba hafif yağmur 17,45. Kars pazartesi açık 24,63. Salı açık 23,27. Çarşamba açık 24,26. İzmir pazartesi açık 27,16. Salı açık 28,09. Çarşamba açık 25,38. İstanbul pazartesi açık 26,46. Salı açık 25,76. Çarşamba parçalı bulutlu 22,65. Mersin pazartesi parçalı bulutlu 28,2. Salı parçalı az bulutlu 28,96. Çarşamba parçalı az bulutlu 28,95. Isparta pazartesi açık 23,23. Salı açık 25,54. Çarşamba açık 21,12. Hatay pazartesi açık 21,48. Salı açık 21,09. Çarşamba parçalı bulutlu 20,97. Hakkari pazartesi açık 27,17. Salı açık 25,82. Çarşamba açık 26,75. Gümüşhane pazartesi açık 24,66. Salı açık 22,17. Çarşamba açık 20,68. Giresun pazartesi açık 21,86. Salı açık 19,07. Çarşamba hafif yağmur 12,65. Gaziantep pazartesi açık 28,89. Salı açık 30,9. Çarşamba açık 30,64. Eskişehir pazartesi açık 24,21. Salı açık 23,57. Çarşamba parçalı bulutlu 20,5. Erzurum pazartesi açık 24,16. Salı açık 23,27. Çarşamba açık 24,75. Erzincan pazartesi açık 30,5.
Salı açık 27,91. Çarşamba açık 30,29. Elazığ pazartesi açık 31,72. Salı açık 30,59. Çarşamba açık 32,73. Edirne pazartesi açık 25,31. Salı parçalı bulutlu 22,0. Çarşamba açık 21,24. Diyarbakır pazartesi açık 34,28. Salı açık 35,98. Çarşamba açık 36,69. Denizli pazartesi açık 27,08. Salı açık 28,93. Çarşamba açık 24,86. Çorum pazartesi açık 26,79. Salı açık 22,7. Çarşamba açık 21,68. Çankırı pazartesi açık 24,16. Salı açık 23,08. Çarşamba hafif yağmur 18,98. Çanakkale pazartesi açık 25,21. Salı açık 23,44. Çarşamba parçalı az bulutlu 19,48. Bursa pazartesi açık 26,4. Salı açık 25,42. Çarşamba hafif yağmur 18,91. Burdur pazartesi açık 24,91. Salı açık 26,89. Çarşamba açık 22,93. Bolu pazartesi açık 24,11. Salı açık 25,57. Çarşamba hafif yağmur 18,06. Bitlis pazartesi açık 26,36. Salı açık 25,17. Çarşamba açık 26,55. Bingöl pazartesi açık 31,67. Salı açık 31,73. Çarşamba açık 33,17. Bilecik pazartesi açık 23,31. Salı açık 22,78. Çarşamba hafif yağmur 17,03. Balıkesir pazartesi açık 26,07. Salı açık 25,28. Çarşamba kapalı 20,77. Aydın pazartesi açık 23,9.
Salı açık 25,51. Çarşamba açık 24,8. Artvin pazartesi açık 32,43. Salı açık 29,62. Çarşamba az bulutlu 27,55. Antalya pazartesi açık 27,62. Salı açık 27,31. Çarşamba açık 28,55. Ankara pazartesi açık 27,28. Salı açık 26,6. Çarşamba açık 22,74. Amasya pazartesi açık 30,14. Salı açık 25,05. Çarşamba parçalı az bulutlu 24,88. Ağrı pazartesi açık 26,45. Salı açık 26,03. Çarşamba açık 27,92. Afyonkarahisar pazartesi açık 23,08. Salı açık 24,69. Çarşamba açık 20,01. Adıyaman pazartesi açık 30,94. Salı açık 35,75. Çarşamba açık 33,53. Adana pazartesi açık 29,77. Salı açık 29,98. Çarşamba az bulutlu 30,25. Ülkemizdeki tüm illere ait anlık hava kirlilik durumu. Düzce, Hava Kalite İndeksi, 2. Osmaniye, Hava Kalite İndeksi, 2. Kilis, Hava Kalite İndeksi, 2. Karabük, Hava Kalite İndeksi, 2. Yalova, Hava Kalite İndeksi, 5. İ yumuşak G D I R, Hava Kalite İndeksi, 2. Ardahan, Hava Kalite İndeksi, 2. Bartın, Hava Kalite İndeksi, 3. Şırnak, Hava Kalite İndeksi, 4. Batman, Hava Kalite İndeksi, 4. Kırıkkale, Hava Kalite İndeksi, 3. Karaman, Hava Kalite İndeksi, 2. Bayburt, Hava Kalite İndeksi, 3. Aksaray, Hava Kalite İndeksi, 3. Zonguldak, Hava Kalite İndeksi, 5. Yozgat, Hava Kalite İndeksi, 3. Van, Hava Kalite İndeksi, 3. Uşak, Hava Kalite İndeksi, 3.
Şanlıurfa, Hava Kalite İndeksi, 3. Tunceli, Hava Kalite İndeksi, 3. Trabzon, Hava Kalite İndeksi, 3. Tokat, Hava Kalite İndeksi, 2. Tekirdağ, Hava Kalite İndeksi, 3. Sivas, Hava Kalite İndeksi, 2. Sinop, Hava Kalite İndeksi, 2. Siirt, Hava Kalite İndeksi, 3. Samsun, Hava Kalite İndeksi, 2. Sakarya, Hava Kalite İndeksi, 5. Rize, Hava Kalite İndeksi, 2. Ordu, Hava Kalite İndeksi, 2. Niğde, Hava Kalite İndeksi, 3. Nevşehir, Hava Kalite İndeksi, 3. Muş, Hava Kalite İndeksi, 2. Muğla, Hava Kalite İndeksi, 2. Mardin, Hava Kalite İndeksi, 3. Kahramanmaraş, Hava Kalite İndeksi, 4. Manisa, Hava Kalite İndeksi, 3. Malatya, Hava Kalite İndeksi, 3. Kütahya, Hava Kalite İndeksi, 3. Konya, Hava Kalite İndeksi, 2. Kocaeli, Hava Kalite İndeksi, 5. Kırşehir, Hava Kalite İndeksi, 3. Kırklareli, Hava Kalite İndeksi, 3. Kayseri, Hava Kalite İndeksi, 3. Kastamonu, Hava Kalite İndeksi, 2. Kars, Hava Kalite İndeksi, 2. İzmir, Hava Kalite İndeksi, 2. İstanbul, Hava Kalite İndeksi, 3. Mersin, Hava Kalite İndeksi, 3. Isparta, Hava Kalite İndeksi, 3. Hatay, Hava Kalite İndeksi, 2. Hakkari, Hava Kalite İndeksi, 3. Gümüşhane, Hava Kalite İndeksi, 3. Giresun, Hava Kalite İndeksi, 2. Gaziantep, Hava Kalite İndeksi, 2. Eskişehir, Hava Kalite İndeksi, 4. Erzurum, Hava Kalite İndeksi, 2. Erzincan, Hava Kalite İndeksi, 3. Elazığ, Hava Kalite İndeksi, 3. Edirne, Hava Kalite İndeksi, 2. Diyarbakır, Hava Kalite İndeksi, 3. Denizli, Hava Kalite İndeksi, 3. Çorum, Hava Kalite İndeksi, 2. Çankırı, Hava Kalite İndeksi, 3. Çanakkale, Hava Kalite İndeksi, 2. Bursa, Hava Kalite İndeksi, 4. Burdur, Hava Kalite İndeksi, 3. Bolu, Hava Kalite İndeksi, 4. Bitlis, Hava Kalite İndeksi, 2. Bingöl, Hava Kalite İndeksi, 3. Bilecik, Hava Kalite İndeksi, 3. Balıkesir, Hava Kalite İndeksi, 3. Aydın, Hava Kalite İndeksi, 3.
Artvin, Hava Kalite İndeksi, 2. Antalya, Hava Kalite İndeksi, 3. Ankara, Hava Kalite İndeksi, 4. Amasya, Hava Kalite İndeksi, 2. Ağrı, Hava Kalite İndeksi, 2. Afyonkarahisar, Hava Kalite İndeksi, 4. Adıyaman, Hava Kalite İndeksi, 3. Adana, Hava Kalite İndeksi, 3. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bye.